Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Telefonu sabitleyemiyorum, kayıyor. Artık kusura bakmayın. Ee, şu bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Ee, kızları kreşe bıraktım. Ben de şimdi hemen devam ediyorum. onuncu Viyana'ya gidiyorum. Ee, bir pazara uğrayacağım. Salatalık, domates falan alacağım. Sonra da kirpiklerimi yaptırmaya gidiyorum. Daha sonra bankaya uğramam lazım. Birçok işim var. Yani bugün koştur koştur işlerimi halletmem lazım. Allah nasip ederse yarın akşam gece veya pazar sabahı, şu an durumlar hiç belli değil. Ee, yolcuyuz. Ee, Türkiye'ye inşallah gidiyoruz. Bizim de zamanımız, günümüz geldi. Biz gidiyoruz. Ee, ama maalesef gel görün ki hiç hazırlık yapasım yok. Her şeyim hazır çoğunlukta da. Ama böyle bir üstümde yorgunluk, bir tembellik var. Ee, bu çamaşırları görünce benim cinler tepeme atıyor. Hiç çamaşır işiyle uğraşmayı sevmiyorum. Bir de bunun daha bir de dönüşü var. Bir de onları yerleştireceğim daha. Bana beş tane ev verseler beş tane evi hiç e, şikayet etmeden temizlerim. Ama bu çamaşır işinden nefret ediyorum. E, o yüzden pek canım istemiyor bir şeyi hazırlamak. Zorla zorla mecburiyetten hazırlıyorum. Öyle işte ama hallettim sayılır çoğunu. Bir iki çamaşırlar var, e, sepet var yıkanacak. Son şeyleri de ekleyip kapatıp inşallah artık e, e, yarın falan yerleştiririz arabayı. Araba, telefon iyice gitti. Telefon iyice kaldı. Neyse, böyle idare edin de. Evet, ben şimdi yoldayım, gidiyorum. Umarım trafik yoktur. Trafiğe girerse bir saatte anca giderim. Böyle. Sizde neler var neler yok. Sizin izniniz nasıl geçti? Ben bayağı bir geç gidiyorum. Biliyorsunuz bahsetmiştim galiba, görümcemin düğünü var. O yüzden böyle geç gidiyoruz. Ee, size önümüzdeki günler güzel bir köy düğünü, Erzurum düğünü gelecek inşallah. Ee, yolda da inşallah bol bol çekerim. Ee, biraz ara vermiştim ama şimdi sık sık videolar, vloglar gelecek inşallah diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa Allah'ın izniyle. Evet, ben bu telefonu maalesef sabitleyemiyordum, e, sabitleyemedim. Bu kayıp duruyor, elimle tutuyorum. Ee, ben size e, sonra devam açarım. Durumlarımdan bahsederim. Eve gidince de evin son halini de size gösteririm ne durumdayım. Ha bir de daha bir de ben Ikea'ya da uğramam lazım. Bu siyah beyaz çantalardan alacağım. Yetmedi çünkü valiz götürmek istemiyorum bu sene. Ee, bu arabanın çatıdaki bokstan var bizim normalde. Onu götürmeyelim dedi Yüksel. O yüzden valiz götürmeyeceğim. Arabada yer açılsın diye. O çantalar da az geldi. beş tane vardı. üç tane daha almam lazım. İnşallah yetiştirebilirsem iki ay uğrayıp daha o çantalardan alacağım. Çok işim var. Çok.
Neyse, hadi o zaman sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, işlerimi bitirdim. Son olarak Ikea'ya geldim. Hemen bu çantayı da alıp eve geçmem lazım. Kızları alacağım. Saat şu an iki. Ondan sonra devam zaten, görüşürüz. Bu arada kipriklerimi de yaptırdım bakın. Ben çok beğendim. Güzel oldu. Ee, düğünde rahat ederim. Öyle sürekli takma kiprik takmakla uğraşmam. Hemen makyajım yapılır çıkarım. iki D e, efektiymiş bu. iki D yaptırdım yani. Benim kiprikleri de zaten bayağı az olduğundan dolayı fazla durmuyor benimki. Beğendim, güzel oldu. Şimdi bu çantalar nerede? Çantalar arıyorum. Bizim bu yirmi ikideki Ikea'da bayağı bir değişmiş, değiştirmişler. Gönül isterdi ki gezeyim ama zamanım yok maalesef. Hemen alıp çıkmam lazım. Evet, buldum. Tam karşımda. Bu siyah beyazdan alıyorum. Ben hep bunları kullanıyorum. Neredeymiş? Burada. Üç tane alayım, hemen çıkayım. Bir, iki, bir tane daha. Tamamdır. Hadi gidelim hemen. Başka da var mıymış ki? Şunlardan da var da bunlar fermuarsız. Benimkiler daha güzel. Kızları aldım şimdi. Eczaneye uğramam lazım. Yol için ateş düşürücü falan alacağım. Ne olur ne olmaz diye. Gösterdim ya seni. Hafsa'yı özlemişsinizdir arkadaşlar. Bakın. Çingan'ın haline bakın. İçinden atleti çıkmış, saçlar dağılmış. Ben bu çocuğu sabah bırakınca düzgün bir şekilde gidiyor. Aldığımda böyle perişan bir şekilde eve geliyor. Ay, şu an çok yorulduğumu fark ettim. Saat sürdü kipriklerim. Sırt üstünde yattım. üç saat boyunca kımıldamadan. Şu an belim çok kötü ağrıyor. Hemen eve gidip bir üstümü değiştirip bir şeyler yemek istiyorum çünkü hiçbir şey de yemedim. Sabah çıktım. Sadece bir kahve içmiştim. Onunla duruyorum. Şimdi hemen işimi halledeyim. Eczaneyi de hallederim. Ondan sonra eve geçeriz. Bir şeyler yeriz. Ben biraz daha toparlamaya çalışırım eşyalarımızı. Ondan sonra da akşam biraz son kez bir parka çıkarım. Komşularla otururuz. Yarın da Allah kerim inşallah bakalım. Saat kaçta çıkacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum. Yüksel'in iş saatleri nasıl yarın onu da bilmiyorum. Yarın da çalışıyor maalesef. Yorgun argın yola çıkacağız. Sağ salim varalım sadece. Kazasız belasız varırız inşallah. Hadi Hafsa'ya bakın. Perişan Hafsa. Hafsa. <laughs> Çingan Hafsa. El salla.
Seni de göstereyim, gel. Eslina da büyüdü artık, ona yeni bisiklet almamız lazım. Bu bisiklet Eslina'ya küçük geliyor değil mi Eslina? Onu da Hafsa'ya vereceğiz. Hadi gelin. Geç karşıya. Geç annem. Evet, eczanemize de geldik.
Anne
İşimizi halledelim. Hadi bakalım. Şimdi Katya Hanımcığıma evi süpürtüyorum. Bu güzelce bir evi süpürsün. Akşama da kızlar herkes uyuduktan sonra bir evin tozunu alıp yerlere hemen bir moplayıp silerim. Yarına da hiçbir işim kalmaz. Yarın da zaten daha sarma falan yapacağım, pişireceğim. Yani sarmayacağım, sarmam var dolapta da onu pişireceğim yol için.
Bakayım.
Onlar hazırlıklarım, hazırlıklarım yapılmış olur. Şimdi bu güzelce kızım evimi süpürsün.
Bakayım. Anne la baktım.
Neye bakacağım?
La.
Vereceğim.
Anne.
Evet. Böyle arkadaşlar, evi bir topladım güzelce. Sadece silip süpürmesi kaldı. Koltukları da silmem lazım daha. Ortalığı topladım. Burada da bakın. Türkiye için internetim, ablam sağ olsun. Onlar almışlar, bunu kullandılar. Hep internetleri oldu. Kartı da verdi hemen bana. Malum biliyorsunuz internet bana çok önemli. Aramasam da olur ama internet en önemlisi. İnternetim yanımda hep bulunacak. Burada kulaklığım var. Vlogları size hazırlayabileyim rahatlıkla diye. Sonra bir de power bank'im var. Şarjım bittiğinde hemen doldurmam için. Hazırlıklı bir şekilde gidiyorum inşallah bakalım. Böyle. Evet. Yarın nereye gidiyoruz Hafsa?
Olaba.
Urlap'a gidiyoruz. Evet. Biz yarın gidiyoruz. Şu an hala bir heyecanımız yok. Yarın yola çıktığımızda artık heyecanımız yavaş yavaş başlar. Şu an saat onu çeyrek geçiyor. Biz parktan biraz önce geldik. Burada içecekler kalmış. Arabada meyve suları kızların. Bunları bir dolaba koyacağım. Soğusun yarına kadar. Burada da parkta bakın arkadaşlar, kaç gündür canım çekiyordu. Komşuma söyledim yapsan desek diye. O da ben gitmeden yetişsin diye bugün yapmış sağ olsun. Aşure getirdi. Parkta biraz yedik. Ee, iki tane de ben kendime aldım. Bunu da yol gelirken taşırdım. Ee, yarına kadar inşallah bunu yiyeceğim. Parkta yedik zaten biraz komşulara, çok lezzetli olmuş. Buradan ona teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık Yasemin'cim, çok sağ ol. Ee, çok makbule geçti gerçekten. İyi ki yaptın yani. <laughs> Annem olsaydı annemden isterdim ama maalesef bu sene nasip olmadı anneme maalesef. Evet, bizim son durum. Yüksel aşağıya indi. Evi süpürtmüştüm makineye, o yüzden bu halılar böyle duruyor. Yüksel birkaç şeyleri aşağıya indirdi. Ben şimdi birazdan kızlar yatırdıktan sonra evi bir temizleyeceğim, silmem lazım. Bakın burada da um, bir dakika. Burada da böyle daha eşyalar duruyor. Bunlar da aşağıya inecek. Bunlar buraya kaldırdım çünkü yerleri sileceğim, yine tekrar söylüyorum. E, o yüzden böyle yerleri boşalttım. Böyle arkadaşlar durumlar. İnşallah yarına kadar güzel bir şekilde toparlanırız. Sağ salim çıkarız yola.
Evet, çok şükür temizliğim de bitti. Şimdi üç haftalığına temizlik malzemelerimden vedalaşabilirim. Evimi temizledim, kızları yatırdım. Eşim de yattı, Yüksel de yattı, uyudu. Ben de ortalığı topladım, mutfağa gireceğim, mutfağı toplayacağım. Bulaşıklar falan var makinede, onları da hemen halledeyim. Ondan sonra ben de yatar, dinlenirim. Saat zaten on iki olmuş. Ee, bütün malzemeleri de şuraya attık, hep doldurduk. Bunlar yarın hep yerleşecek. <sighs> İçecekler, yiyecekler falan. Böyle arkadaşlar. Ertesi günden herkese günaydın arkadaşlar. Görüyorsunuz ben hala devam ediyorum hazırlıklara. Burada böyle yiyeceklerimizi falan hazırladım, koydum. Burada da benim iki tane e, ceketim vardı. Çok bol geliyor artık. Bunları vakumladım, köye götüreceğim. E, kaynanam olursa kaynanam giysin. Olmazsa artık orada durur. Sonra burada salatalıkları, domatesleri yıkadım. Bunlar burada bir suyunu e, çeksin. Sonra bunları da poşetleyeceğim. Sarmam pişiyor. Sarma yaptım. Az kaldı zaten, on beş dakikası var. Bu da pişsin. Ondan sonra benim işlerim de hafifledi. Ee, bunları komşum gelecek şimdi, onlara vereceğim. Ee, çöpe atmak istemedim. Ona vereceğim, o götürsün. Burada da bunlar da yolluklarımız. Muzumu ne olur ne olmaz götüreyim yanıma, yemek isterlerse yerler. Çöp poşeti, bıçak falan aldım. Tuz aldım. Küchenrolle aldım. Aklıma gelen her şeyi aldım. Bakalım inşallah bir şeyi unutmam. Yüksel bazılarını aşağı indirdi. Bazıları daha burada. Burada benim çantam, ayakkabılarım falan var daha. Bunlar daha inecekler. Böyle işte arkadaşlar. İnşallah sağ salim varırız evimize. Burada daha bunlar var. Her yerde bir şey var yani anlayacağınız. Neyse sonra tekrar e, güncelleme yaparım. <laughs> Evet arkadaşlar, artık hazırız, gidebiliriz. Her şeyimiz hazır. Ben böyle kıyafetimi giydim. Eşortman takımı giydim. İçimde de body var, sıcak olursa arabada çıkartırım. Crocs'larımı da ayağıma taktım. Artık çıkıyoruz. Bir iki saat Yüksel'le kestirdik, uyuduk. Kızları sağ olsun komşum aldı. Birkaç bayağıdır komşumdalar onlar. Ee, dinlenin siz dedi. Hazırlanın rahatça dedi. Allah razı olsun. Ondan. Ee, şimdi çıkınca kızları da alıp direkt oradan sonra basıp gideceğiz. Burada daha çöplerimiz falan var. Bunlar aşağı inecek içecekler. Burada peçeteler falan. Bunlar son aşağı inecek şeyler. Masada da kızların oyuncakları, battaniyeleri falan var. Bunları da arabaya yerleştirelim. Ondan sonra bize Bay bay, gidiyoruz. Evet, kızları da alayım. Son kez kızları da size göstereyim. Ondan sonra bu vlogu burada kapatıyorum. Ee, ikinci Sıla Yolu vlogunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kızları aldım. Eve geldik ve şimdi biz çıkıyoruz. Esna eşyalarını alıyor. Hadi Esna, gidiyoruz annem. Terliklerimiz orada. Yüksel bazı şeyleri aşağı indirmiş. Son şeyleri de. Hadi Hafsa, terliğini giy annem. Kalk. Evimi toparladım, temizledim. Temiz bir şekilde bırakıyorum. Mutfağımı da toplu bir şekilde. Şimdi biz çıkıyoruz arkadaşlar. Artık inşallah diğer e, vlogda yolda olaraktan görüşmek üzere. Bu vlogu kapatıyorum. Yeni bir vloga başlayacağım. Aşağıda arabaya binerken Hafsa yine mızmızlanmaya başlıyor. Çok şükür ki saat dokuza geliyor. Uyku saatleri geliyor. Sabaha kadar uyuyacak Hafsa. Değil mi Hafsa? Tamam, tut, baban sana yardım etsin.
Of, ben de elimde çok.
Onu almayayım dedim.
Anne.
Oldu arkadaşlar. Ee, umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.
Flaşını bu elini tut.
Abone olmayı lütfen unutmayın.
Baba, bana yardım et.
Hakkınızı helal edin. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.